En az en az dokuz puan bekliyorum. Aşağısını kabul etmiyorum. üç çeşit ben hamur açtım. Dünkü menüye altı verenleri göreceğim şimdi. Hepsinin yüzü ortaya çıkacak. Dün o masaya o menü o puanlar verildiyse ben kabul etmiyorum. Ya ben on veririm ama tabii ki on beklemiyorum vermeyeceklerini bildiğim için. En az dokuz diyorum. Aşağısını kesinlikle kabul etmiyorum.
Evet, ikinci günümüzde İrem yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı. Eksik yok. Topalak çorbasında tekrar Konya usulü de baktığımızda köfteli olduğunu gördük. Dolayısıyla üç ile on arasında bir puan vermek durumundasınız. Buyursunlar, siz başlayın. Ben de menüyü hatırlatayım. Topalak çorbasıyla başladı. Dediğimiz gibi İrem'in menüsü. Ardından Anadolu üçlemesi vardı. İçli köfte haşlama, e, biber dolması ve de haydarisi. Ana yemeğimiz tiritti. E, tirite çoban salata eşlik etti. Tatlı olarak da kaymaklı katmer tatlısı sundu bize. Siz de puanlarınızı sunacaksınız kendisine. Her gün soracağım size arkadaşlar. Şu an kimsenin puanını görmediğimiz için değiştirme şansınız var. Bu şansını değerlendirmek isteyen var mı?
Hayır.
Emin olmayan? Yok mu? Herkes emin. Pekala. O zaman yarışmacımıza döneyim. İrem, kaç bekliyorsun? Kaç almalısın?
Yani ben gerçek anlamda söylüyorum. Şu an çok üzgünüm. Bana hak ettiğim puanı vereceklerini de düşünmüyorum. Sesim titriyor şu an.
Sence kaçı hak ediyorsun?
Yani en aşağı tabii ki on vermelerini beklemiyorum. Kimse on vermez. Hani hiç yoksa dünkü masa eğer altı ise altı verildi. Hani bu masa hiç yoksa en aşağı sekiz gelmesi gerekiyor.
Dünkü masa altıyı hak etmiyordu ki. O puan yanlıştı zaten.
altı verildiyse dünkü masada, bugünkü içli köftelerim, evde kendi mayaladığım ekmeğim, katmerimin hamur, yani içli köftem dolma dokuz zaten alır, on da alır ama vermeyeceklerini bildiğim için en yani ama minimum hani sekiz, hakkı zaten dokuz on ama hiç vereceklerini düşünmüyorum.
sekiz almalıyım diyorsun. Ha, hakkı dokuz on aslında diyorsun.
Çok üzgünüm şu an.
Ee, İrem Hanım, dünkü masaya altı verildi derken bana top atıyorsunuz aslında ama evet tabii ki.
E sen verdin ya.
Yani şöyle, sizin masanıza on verilebilmesi için lezzetinin beğenilmiş olması gerekiyor yemeklerinizin.
Beğendim demiyorsunuz. Çok lezzetliydi hepsi de.
Ama bu sadece benim yorumum değil.
Size göre mi?
Herkese göre lezzetli.
Yani bütün masa beğense ve ben beğenmesem desem çok haklısınız ama
Peki.
Bütün masa neyini beğenecek ki? Biliyorsunuz ki rakip bunu nasıl eleriz, nasıl dışa atarız.
Tabii sadece kaç puan bekliyorsun diye sormuştum oysa ki. Evet, bakalım ilk olarak açık oylama Murat'ın puanıyla başlayacak. Evet Murat, aç ve yüksek sesle söyle lütfen puanını.
Dünkü masadan farklı görmüyorum. Hatta neredeyse aynı. Onun için dört.
Ben hakkımı helal etmiyorum, bu kadar söylüyorum. Ben böyle bir yarışmacı olsa elerim, kesin diskalifiye ederim yani şu puandan sonra. Bu içli köftelerin, bu yapılan ekmeklerin bu
Bana mı diyor?
Yalnız,
değildir yani.
Pardon da yani,
<laughs> yalnız İrem Hanım yargı dağıtıyor
Bana mı diyor?
pardon da e, bir şey söyleyebilir miyim?
şu anda.
Dörtlük bir masa değildi.
Ve ben dört puanı ben verdim.
Diskalifiye.
Yorumu da ben yapıyorum. Dünkü masadan bir fark görmedim.
Diskalifiye mi diyor?
Tek fark ne?
Ne?
Ekmek.
Yazık.
Ekmeğe puan verdim.
Hakkımı helal etmiyorum.
üç puan zaten program veriyor.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bir puan mıydı?
O sizin probleminiz hanımefendi. Siz de
Ekmek evde mayalanmış, içli köfte yapılmış, topalak.
tamam da yani ne yedim ben?
Sen puan vermemek için yemedin zaten.
Yedirttirmedi. Ne alakası var? Yedirttirseydiniz o zaman.
Hakkımı helal etmiyorum ben size.
O sizin probleminiz.
Kimseye.
O sizin probleminiz.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kimseye derken?
Pardon. Dört çok düşük ya.
Değil.
Dolma güzel dediniz içi. Çorba evet topalak değil dedin ama yarım buçuk yarım buçuk ne ya?
Yarım buçuk, yarım buçuk Zuhal Hanım. Yarım buçuk, yarım buçuk ya.
Ama şimdi ama yok çok gerçekten dört de değil yani.
Çok büyük haksızlık yapıyorsunuz. Çok büyük haksızlık yapıyorsun.
Düne de dört azdı bence ama bugüne dört hele hiç olmadı Murat.
Dört, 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 her güne dört veriyorsun.
Çok düşük. Çok düşük.
Tamam, senin günün gelecek.
Şaşırtan olursa yedi veririm, altı veririm,
Olmaz yani.
Hı hı.
beş veririm. Şu an şaşırmadım.
Sen
Kırılacak yerler var elbette. Dün de vardı, bugün de var, yarın da olacak, öbürsü gün de olacak.
içli köftelerin yapıldığı, ekmeklerin yapıldığı bir menüde dört veriyorsun.
Ama yani yok. Yok, çok düşük verdim Murat. Haksızlık ettim maalesef.
Doğru olabilir Zuhal Hanım ama ben böyle vicdanımın rahat olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
dört puan bence
Yani
Hiç rahat etmesin vicdanı.
iyiydi. Kesinlikle rahat.
Hiç rahat etmesin.
çok düşük. Çok düşük.
Diğer yorumdaki puanlamalarda da göreceğiz zaten. Ben arkadaşım ben de farklı olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
Umarım değildir. Peki Seda'dan gelecek yeni puan.
Buyurun.
Evet Seda, sen de paylaşır mısın puanını?
Beş. Ben beş veriyorum.
Kapatabilirsin.
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, ben çorbasını topalak çorbası diye kurulup <laughs> geldiğim için, bildiğin yayla çorbası yediğim için e, ara sıcağında da e, biber dolması yani lezzetsiz denilemez. Onu beğendim. E, yemeğinde de yani ana yemeğinde de ekmeğinin mayalanması falan gerçekten güzeldi. Hem belki birazcık daha küçük kesebilirdi, ona bir şey diyemem. Ama katmer, e, salata, katmer, katmer çok kalındı. Salata sossuzdu. Yani iki puanı da ekmek ve
Beşe ne diyorsun?
Çok verdi, yarısını geri alsın diyorum. İki yarışmacı içinde.
Siz de dün beş verdiniz.
Çok verdiniz, yarısını geri.
Ona bakarsınız.
Ben o masaya, o menüye beş verdiysem bu masayla aynı mı? Dört mü? Beş mi?
Yani tek tek şu şöyle oldu, bu böyle oldu demeyeyim ama e, tek yok hiç yazık olmasa siz emek verdiniz.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
El, elinize emeğinize sağlık. O ayrı bir şey ama
Peki.
Olmamış.
Evet, şimdi Yıldız'dan gelecek yeni puan.
olmamış.
Bakalım daha yüksek bir puan gelecek mi? Evet Yıldız, senin de puanını görelim, duyalım.
Beş Zuhal Hanım, benim İrem Hanım, İrem Hanım'a puanım. Ben de e, ana yemeğinin e, ekmeğini beğendiğimi söyledim. E, bir de hani dünkü menüye göre tabii ki daha işçilik isteyen bir menüydü. Ama işçilik yapılmaya çalışılmış ama lezzetler çok eksikti. O yüzden bunu uygun gördüm Zuhal Hanım.
İşçilik yapılmış. Katmeri yiyemedik hiçbirimiz.
Hayır işte yapılmış ama hani olması gerektiği şekilde yapılmamış.
İşte olmamış ve siz de puanınızı beş vermişsiniz.
Ben de o yüzden evet evet aynen.
O olsaydı on vermez miydiniz?
Ama dünküyle
Verirdiniz.
Vermezdi.
verirdim, niye vermeyeyim?
Oldu.
Siz o zaman e, hanımefendiye şey mi, gareziniz mi vardı dün dört beş verdiniz?
Verirdim.
Yok çok bence puanlar çok düşük.
Hepinize yazık.
Bakalım son puan, son umutlar Vedat'ta.
Evet Vedat'cığım, son puanı da sen söyle.
Kendisine puanım altı. E, dünkü menüyle karşılaştırdığımda e, Seda Hanım'ın e, somonunu beğenmiştim. Evet, çok emek isteyen bir şey değildi. Ama ben sizin ana yemeğinizi beğenmediğim halde emeğinizden dolayı bu puanı verdim. Çorbanızı da beğenmedim. E, bir ekmek açtınız, katmer açmak kolay değil. Yani ben emeğinizi boşa çıkarmadım. Bu yüzden size altı puan verdim.
Altıydı yani, dörttü, beşti.
Ama sonuçta lezzetli olsaydı ben size burada on da verebilirdim ama lezzetli değildi. Bunu göz ardı
Demek ki masada tek,
Bunu biz de
ediyorsunuz.
masada benim
Hani
söyledik zaten.
gibi düşünüyor yani.
sadece herkes e, herkes ekmek açabilir, herkes e, katmer açabilir ama
Puanım altı değil diye mi tepkiniz?
Tamam, yapın o zaman. Hepinizi gününüzde göreceğim.
lezzetli lezzetli
Bu sizin
Siz bu
olmadığı sürece
tercihiniz ama.
masaya, siz bu masaya bu puanları verdiyseniz hepinizin gününde görüşeceğiz. Üç tane, üç çeşit ayrı ayrı
Görüşelim.
Görüşeceğiz. Yarın mesela Vedat gelecek
hamur açılmış,
Aynen.
görüşeceğiz.
üç çeşit ayrı ayrı hamur açılmış bir menüye bu puanlar verildiyse yazık ki ne yazık yani.
Siz böyle
Ya hamur
Hepinize de söylüyorum.
düşünüyor, siz böyle düşünüyorsanız
açtınız diye size puan vermek zorunda mıyız biz?
Peki. Evet, eline emeğine sağlık. Dörtler değildi kesinlikle. Katılıyorum, haksızlık oldu.
Dört de değildi, beş de değildi. Çok üzülüyorum.
Beş de evet maalesef.
Çok büyük haksızlık yaptınız.
Peki.
Çok büyük haksızlık yaptınız.
Afiyet olsun. Yarın Vedat geliyor. Hadi bakalım şans senden yana olsun diyelim. Ve seyircilerimize de iyi akşamlar dileyelim efendim.
teşekkür ederim.